Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te tekrar birlikteyiz. bir Eylül Pazar akşam Adana At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Bir önceki videomuzda gündüz İstanbul tahminlerini de paylaşmıştık. Sıra geldi Adana'da dokuz koşu var, iki altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla videoya desteğinizi bekleriz. Yine kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Gelelim Adana birinci koşuyla birinci altılıya başlayalım. Yarış handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Buranın favorisi bizde üç numaralı Rosemert olacak. Mehmet Kaya idaresinde, rakibi dört numara Piniel Code, Fatih Sultan Mehmet Sanser aprantisiyle. Daha sonra iki numara Epicenter burada İlhami Göçer'le yazılması lazım. Bir de bir numaralı Dumanlı Pars Mehmet Salih Çelik'le. Yeri olanlar ise uygun kilosuyla altı numaralı Silence of Reality Müslüm Çelik Faktörü ile yazabiliriz. İlk koşu biraz sürprize müsait. Sıralamamız üç, dört, iki, bir, altı. Birinci altılıda sürpriz arıyoruz. İlk ayakta üç, dört, iki, bir, altı. İkinci koşu iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi bin iki yüz metre çim pistte dokuz ismin start alacağı yarışta favorimiz yedi numaralı La Jefa, Mehmet Akyavuz idaresindeki Tausch the Wolf yavrusu ki bu sene iki yaşlara Tausch the Wolf'un mükemmel koşuyorlar. E, ekürü avantajı da var. yedi numara bizde birinci at. Rakip olarak kendisine ise iki isim önermek isterim. altı numara Good Falls Mehmet Salih Çelik ve bir tane daha isim, o da bir numaralı Don Luca Ercan Çankaya. İlk startında ikinci olmuş bir Luxor yavrusu o da. Sıralama yedi altı bir. yedi altı bir. İkinci koşu için Adana'da. Üçüncü koşuya geçtik. Handikap on yedi, üç çıkar İngilizler iki bin çime çıkıyorlar. Bu yarışta da dört numaralı Bukeron elli bir buçuk kilonun hafifliğiyle seydiği için pistte kazanmasını beklerim. Abbas temsilcisi tekimizdir. Yedili plase ve birinci altının üçüncü ayağı için üçüncü koşuda dört numaralı Bukeron Banko. Dördüncü koşuya geçiyoruz. Saat on dokuzda ikinci altılı bu yarışıyla başlayacak. Yarış şart üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte bir sürat yarışı. Favorimiz burada dört numaralı Zeynep Can Kızı Mehmet Salih Çelik'le, rakibi beş numara Can Bedisim Apranti Fesih Çetinbaş, bir numara Boratav Fatih Sultan Mehmet Sansar, iki numara Tumbul Enes Ercan Çankaya ve son olarak da dokuz numaralı Emre abi Eray Çizik'le sürprizde. Sıralama birinci ayak ikinci altılı için dört, beş, bir, iki, daha sonra dokuz.
dört, beş, bir, iki, daha sonra dokuz. Ve gelelim beşinci koşu. Yarış şart üç. üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alacak. Burada da favorimiz yedi numaralı Yıldız Tozu olacak. Ferit Yardımcı ile rakibi de beş numaralı Çilkeleş olabilir. Aprantisi Muhammed Özdemir'le. Bir de iki numaralı Sirius Black diyorum. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. Sıralama bu yarış için yedi beş iki. Altıncı koşuya geldik. Kısa vade altı dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çime çıkıyorlar. Bu koşuda ise iki numaralı Şık Turbo Ercan Çankırı ile favorimiz, üç numaralı Bağır Bağır Mehmet Salih Çelik'le ikinci atım, beş numara Madenci Müslüm Çelik ve altı numara Nezengül Mehmet Akyavuz. iki, üç, beş, altı sıralama bu şekilde iki, üç, beş ve altı. Yedinci koşuya geldiğimizde Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim pist yarışı. Bu koşuda ise beş numaralı Eliş Gülü son yarışını ikinci tamamlamıştı. Mehmet Salih Çelik'le ilk atımızdır. Rakip olarak iki numaralı Golden Stormy Eray Çizik ve sekiz numara Tekup Müslüm Çelik. Sıralama beş iki sekiz. beş iki sekiz. sekizinci koşuya geliyorum. iki yaşlı İngiliz dişi tayların şart üç bin iki yüz çim yarışında ilk startını kazanan iki numaralı Obrigado Müslüm Çelik'le Banko. beşinci ayak oluyor ikinci altılar için. iki numara Bankomuz Obrigado ilk startını kazanmıştı Ankara'da. Şimdi Adana çiminde uygun rakipler arasında ben yine kazanabileceğini düşünüyorum. Tekimizdir. Ve geldik son koşu şart üç. üç yaşlı İngilizler start alacak. bin üç yüz metre kısa mesafeli bir yarış. on iki isim start alıyor. Favorimiz burada altı numaralı Miss Cordelia. Rakibi Corde-, Miss Cordelia'da Fesih Çetinbaş var. Rakibi beş numaralı Koca Umar Mert Ali Solmaz. iki numara Ortak Güç Mehmet Akyavuz ve bir numara Hışman in My Heart Mehmet Ali Aktürk. Sıralama son koşu için altı beş iki bir, altı beş iki bir şeklinde oluştu. Böylece dokuz koşuyu kısaca değerlendirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Son karar tabii ki sizlere ait. Onun dışında herkese iyi pazarlar, bol şanslar.